İlkfer Grup bünyesinde yer alan UNİKAL Kalibrasyon, gemilerde bulunan ölçüm cihazları için hazırlanan kalibrasyon sertifikalarındaki eksiklikleri ve hatalı düzenlenmiş sertifikalarla ilgili yaptığı çalışmaları içeren bir kitapçık hazırladı. Raporda ülkemizde düzenlenen hatalı sertifikaların ülke güvenirliğimizi ciddi olarak etkilediği belirtilirken, gemiye ve gemi adamlarına da ciddi sıkıntılar yaşatabileceğine vurgu yapıldı. Liman ve kıyı emniyeti sörveyörlerine, klas kuruluşlarına ve tersane emniyet bölümlerine yönelik hazırlanan kitapçıkta kalibrasyon tarifi yapılıyor ve kalibrasyon sertifikasında olması gerekenler paylaşılıyor. İlkfer Grup bünyesinde iki bin on yılında kurulan UNİKAL Kalibrasyon, tüm sektörleri kapsayacak şekilde kalibrasyon ve eğitim hizmetleri veriyor.